Mix farklı maddelerin birbirine karışmasını ifade eder. You mix the lemon and the soup. Çorbayla limonu birbirine karıştırınız. Water and oil do not mix. Su ve zeytinyağı birbirine karışmazlar. Gelelim mix up. Birini diğeri sanarak birbirine karıştırmak demektir. You are always mixing me up with my twin. Beni hep ikizimle birbirimize karıştırıyorsun. Hani bombalardaki kablolar var ya arkadaşlar. If you mix up the cables, eğer kabloları birbirine karıştırırsan we will go up in smoke. Duman oluruz. Hadi son örnek. Şimdi kaşığımla yediğimi düşünün ve kaşığımı diğer kaşıkların arasına koyduğumu düşünün. Bir süre sonra bana ne dersiniz arkadaşlar? Please don't mix up the spoons. Lütfen kaşıkları birbirine karıştırma. Niye? Çünkü bu benimkiydi. Yani özetle öf, gözlükleri karıştırmışım arkadaşlar. Babamın gözlüğünü almışım yanlışlıkla. Derken mix up. Amma ve lakin suyun içine şeker attım, birbirine karıştırdım ya. Bu sadece mix. Mevzu budur.